Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kenshi'nin yeni bölümüyle karşınızdayım. En son buralarda takılırken Fake amcamız tutsak düşmüştü. Şimdi oyunu yavaştan başlatalım. Bu Fake amcayı zaten picklock falan kastırmamız lazım ama ne diyor? Recovery koma. Ha. Şu chest'in iyileşmesi lazım. AFC sen nereye koşuyorsun? Sen buradasın. Mu ne durumda? Bu normal yatıyor. Tamam, bu iyileşsin. Bu arkadaşla biz mal taşıyorduk en son. Doğru, şimdi hatırladım. Biz bunu o zaman bir şu tarafa doğru getirelim. Tamamdır. Fake de kendine geldi. Fake picklock'u açsın burada. Hem kilidi açsın, kilit açma yeteneği girsin. Lockpicking yeteneği. Macit yolda koşuyor. Tamam. Furkan çalışıyor. Furkan ne bu çalışma isteği kardeşim? Haydutlar gezerken hem de. Şu haydutları çekersek üstlerindekileri çalıp para yaparız. Ama bana vurmayacaksın. Da vursun ya, gel. Ama benim dediğim gibi, daha doğrusu daha önce dediğim gibi ben şey kastıracağım bunları. Tüm tayfaya Martial Arts, yani dövüş sanatları kastıracağım. Şimdi bunun komaya girmezse güzel. Kalk ayağa bakayım. He, bunlar tabii dövdüklerini kaçırıyorlar. Benim hemen gidip kıyafetleri toplamam lazım. Ki satalım. Aslında çok da bir değeri yok ya. Mesela bu ne kadar ediyor? 107 diyormuş. İyi aslında. Etmeye falan dedik de. 180. Şunu alacak yerimiz kalmadı. Burada kurt falan düşmedi değil mi? Yani yok. Tamam, sen koş bakayım. Macit Efendi sen de koş bakayım buraya. Ayak kapışıyor orada. Kimle kapışıyor? Tamam, haydut. Ya bak yine tapına girdim. Unutuyorum hep orayı bar zannediyorum. Hocam sen şunları al. Şu görevi de bir kapatalım. Sürekli oraya koşmaya çalışıyor. Hatta sen şunları da al. Kesinlikle. Sen yukarı çıkıp uyu. Para, o bayağı paramız var. Güzel. Bayağı iyi. Sen açtın herhalde burayı. Aynen. Escape diyelim ama Aynen bu şekilde. Seni buradan kaçırmamız lazım. Büyük ihtimal başaramayacaksın ama bu yolda gelişmiş olursun. Gördüler bizi. <laughs> Evet. Oo, bunun üstünde bayağı yemek falan var. Yemekleri bunun üstüne bırakmışız. Aslında bir şey değil mi? Bu şekilde kendi kendini kastırır. Bayağı geliştirir bu kendini. Tanrısı 4 olmuş bile. Şunun üstünde silah da yok zaten. Tertemiz, hiç sıkıntı yok. Şurada yolda ölmeden gelirse. Orada eşyalar kalmışlar ya. Çok da önemli değil. Kalmaya devam etsinler. Bunlar bayağı... He, haydutlarla kapışmaya devam. Martial Arts'ı geliştirmeye çok iyi gelen, çok hızlı gelişmesi sağlayan bir hayvan grubu vardı. Ama işte buraya uzaklar. Furkan iyileşince de bir oraya bakmaya gideriz. Furkan, kendini bir tedavi etseydin koçum. Aferin. Mu iyileşti aslında. Mu ile gidebiliriz. Bunda da bayağı katana matana bir şeyler var. O acıkıyordu aynı zamanda. Tamam Mu, sen bir at katayım bakayım. Macit, sen buraya koşmaya devam et. Kenshi bu kanalda çekmeye başladığım ilk seriydi yani. Çektiğim ilk seriydi. Zaten çok fazla da çekmedik ama geri dönüş çok güzel oldu. Bayağı izlediniz, beğendiniz. Teşekkür ederim. Ama şu an nasıl gidiyor? Şu anki seri izliyor musunuz? Memnun musunuz? Devamı gelsin mi? Yorumlarda belirtirseniz çok iyi olur. Çok önemli gerçekten. Şunu yap, bunu yap diyebilirsiniz. Şunu yapma, bunu yapma diyebilirsiniz. Birlikte oynuyoruz gibi düşünün. Yani birlikte oynuyoruz. Ben kendim için şu an oynamıyorum. Sizle birlikte oynamak, size izletmek için oynuyorum. Şimdi bunda bayağı para var. Dur yemeği saklayalım. Mu'ya biz medkit vermeyi unuttuk. Öyle bir ufak sıkıntımız var. Sen ne yap biliyor musun Macit? Biz şuraya şey kurabiliyor muyuz? Ne istiyor dolar kurmak için? Teknoloji, Small Research Bench. Building Material istiyor. Confirm. Diyelim. Malzemelerle şu an hiç uğraşmadım. Direkt sen gel al şuradan. Bu başı boş mu geziyor? Pollination pek bu. Boynuzlarını falan da kesmemişler.
3 tane istiyordu herhalde. Aa dur, kitap da lazım. Hazır gelmişken. Şu an paramız var. Paraya da ihtiyacımız yok. Şu an için. O yüzden uğraşmayacağım. Gel bakayım. Engineer derken? Ha, mühendis anlamında. Tamam, sen onu yap. Sen de sonra araştırma yaptırırız. Mu. Mu efendi, senle gideceğiz. Gideceğiz ama nasıl gideceğiz? Sana medkit alalım bir. Senin üstünde sana fazlalık bir şey var mı? Evet, katanan var. Katanayı şu an şöyle koyalım. Bu arada evet, dayanamadım, sakalları kestim. Normalde makineyle kısaltırdım berberde ama berbere gidemediğimiz için kendim jiletle kestim. Yani yakışmıyor kesmek. Kesmeyince de belki çok yakışmıyordur ama <laughs> sonuçta benim kara kaş kara gözüm için gelmiyorsunuz video izlemeye. O yüzden çok önemli değil. Şimdi o hayvanlar neredeydi? Bataklık çevresinde diye hatırlıyorum. Niye tersi koşmaya başladım? Yani çünkü bataklık orası değil. Bataklık dur dur dur. İyice kafa gitti. Bataklık bu tarafta. Sen yaptın mı onu? Şu kitapları da içine koy bakayım. Bize ilk ne gerektirir? Ne gerekir bize ilk? Yani çok da şey gerekmiyor aslında da. Gene de lazım olur ileride hesabı. Aç bunları hadi bakalım. Evet, sen artık bilim adamısın. Furkan ne durumda? Furkan iyileşmiş. Furkan'a ne yaptıralım ya? Şu en yakında şey neredeydi? Ters tarafa bak. Hop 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 hop, dur dur dur. Biri sanki bir şey dedi bize ama. That's enough pull back. Leave them to the... Ne diyor lan? Ha, bizle konuşacaktı. Dur oğlum, başımı belaya sokmayalım. Dur geldim. Yes, I understand. Bak çantama bak sen. Çıplak geziyoruz. Adam çantanı kontrol edeceğim diyor. Al rahatla kontrol et. Bu da burada devam etsin. Bunun üstündeki ödül artmış. Sıkıntı değil. Aç baba kilidi.
Hatta sen gazını alamamışsın. Gitmişsin bunların kafesini de açmışsın. Bizi gördüler ama nereden gördüler bilmiyorum. Mu'yu başıboş bıraktık. Benim Mu'yu izlemem lazım. Bir yandan bunu da izlemem lazım. Sen hatta dur. Sende ayakkabı yok. Niye sen ayakkabı yok hocam? Sen hızını alamamışsın. Bunun kafesini de açmışsın. Yok, pik yeteneği bayağı gelişiyor. Tamam. Dibimizdeler de görmediler bizi, güzel. Tabii buraya kaçana kadar yakalanır büyük ihtimalle. Yaralar, ağırlık vesaire muhabbetini şey yapıyor. Gizliliği düşük. Tamam, indirdiler. Olsun. Olsun, hiç önemli değil. Thanos bak 4'te 6 oldu. Thanos diye okunmuyor olabilir. Toughness falan da olabilir. Neyse ne. Dayanıklılık işte. Yani en azından o işe yarıyor. Bir tane mod var aslında. Yani bir sürü mod var da. Bu yumruk çalışmak için. Yanlışım yoksa kılıç çalışma yerinde şey yapamıyorsun. Deneriz şimdi gerçi. Kılıç çalışılan yerde yumruk çalışamıyorsun diye biliyorum. <clears throat> Yanlış olabilir. Furkan sen çalışmayı durdurdun değil mi? Tam tahmin ettiğim gibi. Harita geçişlerinde donmalar, takılmalar olacak tabii. Bir arkadaş yorumlardan şey yazmıştı. Şurada bir ayar varmış. Face on hopping. Bunu aç demişti galiba.
Ha tamam. Mesela ben Furkan'a geçince direkt yüklemiyor. Çünkü burayı da hafızasında tutuyor. Öyle bir etkisi varmış. O ayarın. Fek'in üstündeki ödül artıyor. Mu bataklığa gelmiş. Şimdi ya ben o yaratıkları bataklıkta diye hatırlıyorum. Bataklıkta olmama ihtimali var. Bataklıkta olup da bizim bulamama ihtimalimiz de var. Ama her şeye rağmen geldik. Belki de büyük bir yanlış yapıyoruzdur. Bataklıkta da önümüzü göremiyoruz ki. Research complete. Şimdi research'tan aslında şu training muhabbetine girsek. Training muhabbeti işe yarıyor mu? Gibi gibi sorularımız mevcut. Şimdi sen onu bir bırak bakayım. Gel benimle. Bizim en yakın da training yapabileceğimiz yer neresi? Buralar var da buraya girsek bize dışarı çık falan diyecek büyük ihtimal. Ama dur bir deneyelim. Order. Ne oldu? Bize demiyor diye düşünüyorum. Dur bakayım. Abi şu göreve koşma işi hiç hoşuma gitmiyor. Deneyelim. Şu an üstümüzde bizim kılıç olmaması lazım. You, what do you think you are doing? That's private equipment. Ya şimdi dur hocam bir deneyeyim çıkacağım. Hala şey kasıyor değil mi? Martial Arts kasmıyor. Martial Arts burada. Yok. Kasmıyor. Tamam çıktım hocam. Tamam çıktım. Sakin ol. <clears throat> İşe yaramıyormuş. O zaman ya modu yükleyeceğiz ya da o hayvanı bulsaydık bayağı iyi olurdu ama hayvandan ziyade de şey olabilir. Bir seçenek daha var. Martial Arts bonus veren kıyafet giyip, yani şu an eksilerde falan ya bunların Martial Arts. Sıfır gösterir büyük ihtimal. Yani sıfır ya da eksi olmak yerine 3'le falan başlayınca gelişmeye devam eder. Zaten hızlı gelişen bir şey ama sıkıntı başlangıçta oluyor. Ya burası eskiden bu kadar şey değildi. Bizim şansımıza fırtına mı var yoksa artık etme böyle.
Ya karşımıza şimdi örümcek çıkacak, bir şey çıkacak. Yanlış yapıyoruz. Gidip o kıyafeti bulalım biz ya. Aslında hiç değil mi? Şu an kasmadan. Ya da en azından birini geliştirelim. Mesela Mu'yu geliştirelim. Ya da Mu'yu değil, Furkan'ı geliştirelim. Öyle dolanalım. Kararsız kaldım. Neyse bu Mu da atletik kasmış oldu. Bak mesela. Martial Arts. Havadan dolayı -7. Biz şey yapalım ya. Bu Frek'i buradan çıkartalım. Mu sen buraya koş. İçeride olunca bonus veriyor herhalde. Aynen. O zaman onu da kullanabiliriz. Yani o bonus ama nasıl kullanırız, en iyi ne yaparız? Düşünmeden hareket etmemek lazım. Şimdi şurada to be able to fruit pay. Kaç para ödedik biz ya? 6'ydı bunun en son şeyi. Ney? Hate my warning brother one. Ha şey grupta değişmiş. Ben de dedim şey oldu herhalde. Attık takımdan falan. Ama 6'dan fazla mı dedik? Hiç dikkat etmedim. Paramız birden azaldı çünkü bayağı. Şu şekilde. Furkan üstündeki demirleri bir satsın. Sen de üstündeki şu şeyleri sat. Etleri satma. Etler lazım olacak.
Fek'in tabi dinlenmesi lazım. Furkan'ın durumu iyi. Furkan neredesin? Fek tamam. Macit tamam. Macit sen de gel bakayım bir. O da yolda geliyordur. O koştur koştur geliyor. Atletik kasmış olduk bayağı. Bu macerasında onun. Mu'nun 2 gözüküyor mesela. Çok iyi. Bunun 1. Furkan'ın 0. Bunun da 1. İyi aslında ya. Çok sıkıntılı bir şeyde değiliz. Bir sonraki bölümde haydutlarla savaşıp martial arts'ımızı iyice geliştirmemiz lazım büyük ihtimal. Şimdilik videoyu burada ara verelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Serinin devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.